Arkadaşlar şu anda ağacın yanında doğmuşuz. Beleşten odun kıralım arkadaşlar ilk başta. Şimdi bu ağaç kaç metre? Arkadaşlar ben videomda ağaç ev yapacağım. Yanlış duymadınız. Bu videomda komple tüm iş, bu videomda oyunu bitireceğim. 50 video atayım size. Uğraşırsınız size. Arkadaşlar bu arada bu Minecraft'ı boşuna kesmiyoruz ya. Görüyorsunuz yani. Minecraft biz boşuna mı çektik arkadaşlar yani. Şu odunlara bakın. 15 şu odun kıralım. He. Birazcık biz odunu kırdık. Ya ben niye mal gibi odunu kırıyorum arkadaşlar ya. Diyorum arkadaşım ben biliyorum parasını Minecraft'tayız diye. Bu kadar da olmaz ya. Bu ne lan? Bu ne? Ne? He, bu kaka. Bu kaka. Bu kaka kaka kaka. Kaka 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 kaka. Kaka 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 kaka. Nereden geliyor arkadaşlar o ses? Bu neymiş ya? Her neyse arkadaşlar ben bunu bir atayım ya. Bu ne? Miş arkadaşlar. <coughs> Arkadaşlar ilk videomda hastayım. Bu arada haberiniz olsun. Birazcık odun kıralım. Şunu alalım, koyalım. Koyalım, bir tane kazma yapalım. Yani Minecraft'ta çok kolay arkadaşlar yani. Minecraft'ta dünya oynuyoruz. Abi sizlere kazanıp ama söyleyeyim. Buradan nasıl çıkarız arkadaşlar? Evet.
Oyun mu çekiyorsun lan?
Video çekiyorum abi, dur.
Videoyu kapat da git bana bir noodle al lan. Ramazan.
Dur dur. Şu videoda şu videoyu oyunu bitireceğim bu videoda abi.
Ne yapıyorsun şimdi?
Videodayım. Bak. Dur bak.
Ona mı diyorum lan işte? Neler yapıyorsun bu videoda?
Bak.
Ne buldun lan? Ne buldun?
Bu ne ya? Kaka. Ne yani benim elimde kaka mı taşıyorum şimdi?
O ne lan?
Kaka. Bak. Kaka.
Kakao, kaka, kakao, kakao, kakaoymuş.
Kako mu?
Kakao, kakao. Sen okumayı söktün mü de lan?
Yani bu kaka ya, bu kaka. At gitsin.
Kakao, kakao, kaka lan işte.
Kanka. Bunun ismi kanka mı?
Yok lan kakao.
Kakao mu?
Seni gördüm.
Seni gördüğüm zaman kakan geliyor.
Dur lan Ramazan yapma bak.
Dur.
Videoda falan vallahi düşersin görürsün.
Ya dur. <laughs> Arkadaşlar ben niye denizin içine düştüm? Arkadaşlar 10.000 abone olursam
Ramazan hadi bırak lan git de bunu al.
arkadaşlar bakın ya.
Ramazan şurada kapatırız sonra gelince abi vallahi çekeceksin lan hadi.
Abi değil misin?
Videoyu geri çekersin hadi.
Abi babamı söyle, babam alsın gidip.
O da gitmiyor ki.
Harbi eli var.
Bak sana Ramazan 4,5 verdim. Git bana bir tane al gel.
Vallahi babamın eli kolu yok vallahi almıyor değil mi kendisi? Ya ben orman ağaçlarındaydım. Normal.
Seni gördüğüm zaman kakam geliyor kakam. Düşmanlı de söyle. Za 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 za. Za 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 za.
Hoppa.
Hop. Hop mother mother.
Bakıyorsun Leyla Maru bir kere de günde.
Günlerimi dol.
Abi sen boş ver ya. Şu denizi bir keseyim de bari sular gelmesin arkadaşlar.
Ver onu da ben yap.
Dur dur, çok kolay. Nerede geliyorsun? Hop. Şuralardan. Sonra o zaman bunları koyalım.
Ben onu koy. Ne yer lan o? Ver be kardeş. O kadar bir ver.
Bu taraflardan.
Ben kapatayım ver.
Dur. Şurayı kapattık. Dur ne oluyor?
Ama da ben biliyorum ver.
Ne yapacağım? Çimen kazayım şurada.
Ama da ver, ben gördüm amına koyayım ya. Sen ben nereye mi vereceğim? Dur Rancho. Allah. Aa şurada delik. Nerede delik? Buradan amına koyayım. Şuradan geliyor lan bunun şeyi. Ama bu ne abi? Ya olmaz ben bu. Olmaz.
Ben bu suyun üstüne çimenleri koyacağım. Sonradan bu kapanacak.
Ramazan git de bana noodle al. Gelince devam edersin Ramazan. Sana da bir video öğrettik ya Ramazan. Vah.
Yarısı kesin. Oo, yarısını kestim.
Ramazan bak benim bacağım sakat. Hadi gidiver de yapıver lan.
Şunu da alayım. Balta şekli yapayım.
Ramazan bak Minecraft'ı kaydet. Videoyu da kaydet. Sonra gel yap.
Ya videoyu dur kaydedeyim bir.
Ver ben kaydedeyim de.
Ya abi oyunu bitirene kadar.
Oyun bitesiye kadar.
Ha. Oyun daha bitiyor mu?
Ramazan hadi lan. Bütün kartlarını yırtar.
Ya bak kartlarımı bırak.
Ya gidip alırsın ya da yırtar.
Anne!
Niye? Ne oldu?
Kartlarımı yırtıyor.
Niye?
Gitsin de bana noodle alsın.
E git al.
Ben gidemem.
Niye? Git el karın ayağına gidersin. Her yere gidin ya.
Tamam alçıyı çıkar abi.
Ramazan onu ver de şunu bir şarja takalım. Onu bir şarja takalım.
Bırak bırak bırak.
Şunu al.
Bırak şerefsiz. Video çekiyor.
Şarjı yok lan.
Ya videoda küfür ettiriyorsun bana. Usta. Hadi arkadaşlar bu videomuz da bu kadar olsun. Oyunu bitiremedik. Alın kapattım.
Kapan. Hadi kapan. Arkadaşlar kapamıyor. Bakın.
Oy.